Baba! Uyudun mu?
Yok be. Gözlerimi dinlendiriyordum.
Evde yiyecek bir şeyler var mı baba ya? Ha?
Kusur kalma bey, bugün yapamadım.
<laughs> Baba o yüzden söylemedim ya.
Yok.
Yok mu?
Ne?
Sen ne yedin?
Ben akşamları yoğurt yiyorum biliyorsun.
İyi, ben de yerim.
Ulan koskoca adam yoğurtla doyar mı be? Git Nilüfer'in dükkanına, doyursun seni orada.
Zaten yoğurt da kalmamış ki. Bitirmiş. Onun işi başından aşkın. Şimdi oradan geliyorum ben.
Vallahi aferin Ateş kıza. Vallahi tutturdu bu işi ha.
Durdu. Açsana baba ya. Senin dizi falan yok mu baba, o seyredelim ha?
Ha, televizyon seyredeceğiz ha. Yaptığımız başka bir şey yok.
Ben seviyorum vallahi seninle dizi seyretmeyi.
Bana bak. <clears throat> Yarın akşam yemeğe davetliyiz Yağmurlara.
Yine nereden çıktı şimdi o?
Lan kız teşekkür etmek istedi işte ufaklık için.
İyi, sen gidersin baba.
Emredersiniz. Lan bana bak, nazik ol lan biraz. Davete icabet etmek lazım. Yarın akşam ikimiz birden oraya gideceğiz.
Başka kim gelecek?
Ateş kız gelecek. Hoşuna gitti değil mi keçi?
Ya vallahi böyle şeyler söyleme baba, ne olur ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.